Arkadaşlar okula gideceğim. Şimdi bir kalkayım. Yatağımı toplayayım. Kalktım arkadaşlar. Of. Bunu şimdi ben katlayıp yerine koyup geliyorum. Tamam arkadaşlar, katladım, topladım. Bakın göstereyim. Öyle ayıcığıma bakar mısınız? Çok tatlı. Şimdi annemler, onlar içeride koltukta uyuyakalmışlar. Onları uyandıracağım ki kahvaltı falan yapacağız. Okula gideceğim çünkü. Ya, ama saate hiç bakmadım. Gelin bir bakalım mı? Saat. Ah, geç kalmışım. Yemeğe vaktim yok. Annemleri uyandırıp geliyorum. Video çekmeye de zamanım yok ama biliyorsun. Annemleri uyandırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uyandırdım. Ayakkabılarımızı giyeceğiz. Çünkü yemek yemeye vaktimiz olmadı maalesef. Of. Neyse artık beslenmede öyle teneffüsünde yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ayakkabılar. Benim ayakkabılarımı bulalım. Şuraya koyacağım bakın şimdi. Ayakkabılarım. Bunlar. Pembe kalpli. Ben şimdi onları giyeceğim arkadaşlar, bekleyin. Ben giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, giydim. Şimdi kardeşlerim uyandı. Onlar yemek yemek istiyorlar. Tabii ben onları beklemeyeceğim. Okula gideceğim. Gelin çantamı bir alayım. Benim çantam böyle bir çanta. Siyah. Aslında buradan farklı bir çanta da seçebilirdim. Ama seçmeyeceğim. Benim için bu güzel. Ya da bu değil ya. Bu. Bu çantayı istiyorum. Bunun içine de bir şeyler sığabilir. Küçük olduğuna bakmayın. Zaten ben de küçüğüm. <laughs> Hadi gidelim. Okula gideceğim. Sonra geleceğim. Okula gidince görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi okula geldim. Çok herkes gelmiş. Hoca gelmemiş Allah'tan. Çok kalabalık. Şimdi kardeşlerime geçecek kameram işte. Bekleyin ben oturayım. Evet arkadaşlar, ben oturdum şimdi. Kamera kardeşlerime geçecek. Arkaya bakar mısınız? Çok fazla kişi var. Neyse ben artık kardeşlerime vereyim, utanıyorum. Evet arkadaşlar, kamera bizde. Biz ayakkabılarımızı giyip gelelim. Ben ayakkabılarımı giydim arkadaşlar. Bakın. Ben o zaman okula gidebilirim.
Evet arkadaşlar, okula geldim. Ay çok kalabalıkmış. Bir kardeşim bağırdı, kusura bakmayın. Neyse ben okula geldim. Bu arada benimki en arka sıra, maalesef ki en arka sırada oturuyorum. Gidelim oraya. Gidiyoruz değil mi? İşte burası. Benim koltuğum özel bir koltuk. İşte oturdum. Böyle. Size birazdan sınıfın kötü kızlarını göstereceğim ama ilk önce kardeşlerim de bir okula gelsin. Biz hep birlikte okula gideceğiz arkadaşlar. Yani bekleyeceğiz birbirlerimizi. Hadi o zaman giyinelim. Evet çocuklar, ben okula girdim. Hadi çocuklar artık ders işleyelim. Ben de bir oturayım, yerime kavuşayım be. Bugün çok fazla sizi yormayacağım ama yine ders yapacağız tabii ki. Oturamadım ay. Tamam. <clears throat> Evet, diğerleri nerede? Diğer kızlar nerede? Hocam onlar şey ya, evdeydi. Biraz yemek yiyeceklermiş. Biz bugün uyuyakalmışız da. Ama geliyor. Arkadaşlar geldim. Hoca gelmiş. Geç kaldığım için özür dilerim hocam. Tamam, sorun yok. Geç lütfen bir dahakine. Yani bugün ben geç kaldım. Herkes gelmiştir diye düşündüm. Aceleyle koştum geldim. Yani inanamıyorum. Tamam hocam, özür dilerim.
Bu sus, siktir git.
Biz geldik hocam. Geç kaldığımız için özür dileriz. Oturalım artık yerimize bence. Arkadaşlar ya geç kaldığıma inanamıyorum. Hadi oturayım ben. Hadi hepimiz oturalım, öyle gelelim yeniden arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, hepimiz oturduk. Bayağı bir kişi olduk bu sefer. Evet. Çocuklar da